Merhaba abi.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Hüseyin, soyadım Yel. Öğrenciyim. Buralarda geziyoruz, işe gidiyoruz.
Hüseyin'cim, biliyorsunuz ki yakın geçmişte bir seçim yaşadık.
Evet.
Seçim sonuçlandı. Biliyorsunuz AK Parti veya başka bir parti tek başına hükümeti kuramıyor. 276 milletvekili olmadığı için.
Evet.
Şu an sizce durum ne olur?
Şu an durum büyük ihtimalle koalisyona gidecek ama koalisyonda 2002'deki gibi kriz yaşanacaksa bence hiç koalisyon olmasın. İlk baştan erken seçim yapılsın, ona göre bir karar alınsın. Çünkü en son yapıldığında koalisyonda üçlü koalisyondu. Gördük memleketin halini. AK Parti başa geldikten sonra biraz düzeldi. Koalisyon krize sebep oluyorsa bence gerek yok.
Şu an hiç gerek yoktur koalisyona.
Bence koalisyona gerek yok, erken seçim yapılmalı.
Peki erken seçimde sizce oylar değişir mi? Milletvekili sayıları değişir mi?
Bence milletvekili sayısı değişir çünkü halkın AK Parti'nin geçileceğini düşünüyordu. 276 milletvekilini alacağı düşünüyordu. Koalisyon olduklarını bilecek, o koalisyon olacağını bildikleri için bence erken seçimde bu sefer AK Parti geçer.